Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem kareler getirdim. Sevilen çiftimizden beraber yanak yana muhteşem bir kare geldi. Sizler için çiftimizin birbirinden güzel paylaşımlarını ve e, kamera arkası muhteşem karelerini getirmeye devam ediyorum. İş zamanı birlikte yeni görüntüler ve selfiler paylaşan güzel çiftimizden yeni bir foto geldi. Yanak yana görüntülenen güzel çiftimizin bu yepyeni karesini ben de anında sizler için yayınlamak istedim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler.